Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sayı doğrusunda toplama işlemi, sayma pulları ile toplama işlemi, sayma pullarıyla çıkarma işlemi, ardından sevgili arkadaşlar tam sayılarda toplama işlemi ve çıkarma işleminin özelliklerini göreceğiz. Arada örnekte çözeceğiz tabii ki konuyu kavratmaya yönelik. Bu arada bir bilgiyi daha vermek istiyorum. Ders boyunca sevgili arkadaşım karşına çıkabilecek bütün ihtimallere ait konu anlatımı ve örnek göreceğiz. İşleyeceğiz yani. O yüzden haydi artık başlayalım derse. Şimdi sayı doğrusunda toplama işlemiyle başlıyoruz. İlk örneğimizi evet şöyle kaydırıyorum. İki tane örneğimiz var. Önce bir kavrayalım ilkiyle. Evet sevgili arkadaşlar, sayı doğrusunu nasıl okumamız gerekiyor? Verilen oklar ne anlama geliyor? Ona hep beraber bir bakalım. Şimdi başlangıç noktamız sıfır sevgili arkadaşım. Sıfırdan ikiye gelmiş. O zaman ben sıfırdan iki birim uzaklaşmışım anlamına gelir. Yani artı iki diyorum ve devam ediyorum. Verilen işlemin toplama işlemi olduğunu anlayamam, anlamamız aslında basit. Şöyle, eğer aynı işleme devam ediyorsam, şurada bir sıçrama varken burada da devam ediyorsa demek ki işlemim toplama işlemi. Peki devam edelim. ikiden sonra beşe doğru bir ilerleme var. O zaman artı iki artı kaç birim ilerlemişim? üç birim ilerlemişim. Bu yüzden sonucum artı beş olacaktır. Tekrar ediyorum bu kısmı. sıfır başlangıç noktam. Önce iki birim gitmişim. Ardından daha üç birim gitmişim. Buradaki daha kelimesi tabii ki toplama işlemi anlamına geliyor. Ve ben toplamda kaç birim ilerlemişim? En son beşe gelmişim. O yüzden bunu sıfırdan beşe doğru şeklinde göstermek durumundayız. Sıra geldi ikinci örneğimize. Şöyle yapacağım. Tamam, sıra ikinci örnekte. Peki sevgili arkadaşlar, ikinci örnekte sıfırdan eksi beşe gelmiş. Mutlak değerce aslında beş birim ilerlemiş. Ama ben sayı doğrusunda olduğum için sayı doğrusuna göre söylemek durumundayım. İşlemimi ona göre yapmak zorundayım. Sıfırdan eksi beşe kadar geldiği için eksi beş artı. Bir geri dönüş var. Şurada bir geri dönüş var. Evet, şu geri dönüşü görebiliyoruz şuradan. Eksi beşten eksi üçe bir geri dönüş, artı ikilik bir geri dönüşüm var.
O yüzden sevgili arkadaşım şimdi nasıl göstereceğim? Sonucumu elbette yapacağım ama önce nasıl göstereceğim ona bakalım. Bu defa sevgili arkadaşım sonucu evet siyahla göstermeyelim. Siyahla çizmişiz. O zaman buraya gelmem gerekiyor sıfırdan eksi üçe. Şöyle tırtıklı yapacağım görünmesi açısından. Sonucum sıfırdan eksi üçe kontrol ediyorum. Eksi beş artı iki. Evet, toplama işlemini işlemiştik. Mutlak değerce büyük olanın işaretini yazıp çıkarma işlemi yaptığım zaman sonucum eksi üç olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, ikisi için şöyle bir genel tekrar yapmak istiyorum. Genel ekrana alacak şekilde. Burada ikisi ilerlediği için artı iki artı üç. Burada önce eksi beşe bir geliş, ardından bir geri dönüş var. O yüzden eksi beş artı iki diyorum. Peki sevgili arkadaşlar, artık sayma pullarına başlayalım. Sayma pullarıyla toplama işlemindeyiz. Evet. Hemen örneğimi yazıyorum. Eksi beş artı eksi üç ilk örneğimiz. Evet, bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor sevgili arkadaşlar. beş tane eksi pulum var. Evet. Hemen yuvarlak içine alıyorum. Ve ardından üç tane eksi pulumu toplayacağım. Aradaki işlemim tamamıyla toplama işlemi. Sevgili arkadaşlar toplayalım. İçini şöyle yeşille boyayacağım. Evet, sayalım aynı zamanda. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olacaktır. Zaten ben de normal toplama işlemi yapıp sağlamasını yapabilirim. Sonucum eksi sekiz olur sevgili arkadaşlar. Peki şimdi sıra ikinci işlemimizde. İkinci işlemimizi çıkarma işlemi üzerinden yapalım. O da artı beş eksi artı iki olsun. Eksi beş artı eksi iki. Evet, değişik bir renk kullanacağım. Kahverengi kullanayım. Şimdi sevgili arkadaşım beş tane artımı yazıyorum. Ve yuvarlak içine alıyorum. Evet, aldım. Peki. Şimdi iki tane artımı yazıyorum. Ve bu beş tanenin içinden iki tanesini ayırmam gerekiyor. Bu ayırma işlemini daha rahat yapabilmek için görme açısından şuraya yazıyorum. Bakın. Hepsini buraya yazacağım.
Yeşille göstereceğim sevgili arkadaşlar. Bakın artı beş eksi artı iki. Yani şu beş tanenin içinden şu yeşile boyadığım iki tanesini çıkaracağım. Geriye kaç tane kalıyor? Evet, elbette üç tane kalıyor ki sonucum artı üç olacaktır. Evet, pozitif sayılarda çıkarma işlemi, pozitif tam sayılarda çıkarma işleminin ana fikri bu. beş taneyi alıyorum, içinden iki tanesini ayırıyorum. Ayırdığım zaman geriye kalan sayım benim çıkarma işlemim oluyor. Peki sevgili arkadaşlar, yeni bir örnekle beraberiz. Şimdi bunda biraz armuta, armuta benzemiş tipi ama e, kutularımızın olsun. Örneğimizi yazıyorum şuraya. Eksi üç, eksi, eksi iki. Bu bir çıkarma işlemi. Peki üç tane negatif pulum var. Hemen üç tane negatif pulumu şöyle hemen yerleştiriyorum. iki ve üç. İçinden sevgili arkadaşım iki tane negatif pulumu ayıracağım. Evet, ayırma işlemini şurada göstermek istiyorum. Yeşile boyadıklarımı ayıracağım. Şöyle bir ve iki. Bu ikisini şöyle ayırdığım zaman sevgili arkadaşım geriye bir tane negatifim kalır ki sonucum eksi bir olacaktır. Peki devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir örnek yine çözüyoruz. Adım adım gidiyoruz. Hepsinden yavaş yavaş çözeceğiz. Hemen hemen her soru tipi karşınıza çıkacak. Dolayısıyla ben de hepsini size teker teker örneklerle anlatmaya çalışacağım. Şimdi evet, şöyle bir örnek yazalım bu defa. Şuraya eksi üç, eksi, eksi beş olsun örneğimiz. Yani eksi üçten eksi beşi çıkaracağım. Şimdi ben eksi üç tane pulumu şuraya yazıyorum. Eksi üç tane pulumu yazdım. Yalnız eksi elimde üç tane var. beş tane çıkarmam gerekiyor. Elimdekiler yetmez. O halde şunu yapmam gerekiyor. üç tane eksiği yazdım. Evet, bir artı bir eksi sıfır olacağından dolayı iki tane çift alıyorum. Toplamı sıfır eden çift. Neden? Eksi beşi yakalayabilmem için. Bakın şöyle hafif bir renkle göstereyim. Şu eksiyle artı şöyle sıfıra eşit olacağından dolayı ama benim çıkarma işlemime yarayacağından dolayı aldım. Şimdi o zaman ben bunun içinden yeşile boyadım. beş taneyi alıyorum. üç, dört ve beş. Bakın şu beşliği şöyle yeşille gösterdiğimi çıkaracağım.
Evet, yeşille gösterdiğimi çıkarıyorum. O zaman sevgili arkadaşım geriye şöyle siyah olsun. Şöyle içine biraz bir tane artı, iki tane artı pulum kalır ki sonucum artı iki olur. Tekrar ediyorum burayı. Bu üç tane negatiften beş tane negatif çıkaramayacağımdan dolayı sayı yetmiyor. Burada da çıkarma işleminden komşudan gidip alma gibi bir durumum yok ama ona benzer bir şey var. Sıfırı istediğim kadar ekleyebilirim. Bir artı bir eksi alarak. Ben iki çift alıyorum bundan. Neden? Eksi beşi oluşturabileyim diye. Ve eksi beşi şöyle komple çıkarıyorum. Geriye iki tane artım kalıyor ve sonucum artı iki olur. Peki şimdi de sıra üçüncü. Evet. Şöyle bakıyorum. Aslında biz bayağı soru çözdük. bir, iki, üç, dördüncü soru tipimize çıkarma işlemiyle ilgili. O da şu sevgili arkadaşım, yazıyorum. Eksi beş, eksi artı üç. Şimdi benim beş tane negatif pulum var. Hemen dolduruyorum şöyle. bir, iki, üç, dört ve beş tane. İçinden onları da şuraya yazıyorum bakın. İçinden pozitifleri çıkarmam gerekiyor. E bende pozitif yok. O zaman ne yapacağım? üç tane sıfır çifti alacağım. Evet, üç tane sıfır çifti alacağım. Aldım. Bunları da yuvarlak içine alıyorum. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, eksi beş tane vardı. Yeşile boyuyorum ben artı üç taneyi. iki ve üç taneyi çıkaracağım. Çünkü bunu söylüyor bana soru. O zaman elimde sadece negatifler kalacak. Negatif pullar ve kaç tane olduğunu sayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. O yüzden şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. O zaman sonucum eksi sekiz diyorum. Evet, şimdi devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Önemli bir not. Daha önce değinmiştim ama biraz daha e, genellemek istiyorum notu. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi sırada genel bir notumuz var. Eksi sekiz, eksi, eksi üç. Ne demiştik sevgili arkadaşlar geçen dersimizde? Şuradaki iki eksi artıya dönüşür ve işlemimin sonucu eksi sekiz artı üçten eksi beş olacaktır. Bakın aynı örneğin parantezsiz şeklini yazdım. Aynı örneğin parantezsiz. İkisi arasındaki farkı görebilmeniz için burada iki tane eksi var, burada bir tane eksi var. Bunun da anlamı sevgili arkadaşım eksi sekiz artı eksi üç demekti. Artıya dönüşürse eksi on bir olur. Bakın şu iki nokta çok önemli. İkisi arasındaki farkı ayırt ettiğiniz zaman sorularda yanlış yapma olasılığınız düşer.
Peki örnekle devam edeceğiz. Evet, sıra örneğimizde bakalım parantezler var ve mutlak değer var. Ona göre değerlendirmem gerekiyor sevgili arkadaşım. Şimdi ikisinde parantez var ve ikisi aynı aynı işaretli tam sayı. O yüzden ortak işareti yazıp toplama işlemi yaptığım zaman eksi yedi olur. Şimdi artı sekiz eksi mutlak değer eksi iki kaldı geriye. Devam ediyorum. Sıra sevgili arkadaşım, şu ikisini sırayla yapabilirsin. Mümkün. Eksi yedi artı sekiz zıt işaretli sayıların toplanması. Mutlak değerce büyük olan işaretini yazdım. Çıkarma işlemi yaptım. Şimdi şu eksiyi şuraya tekrar yazıyorum. Evet. Mutlak değer içindeki eksi iki. Dışarı ne çıkacaktır? Evet, artı iki olarak çıkar ki aslında bu işlemim bir eksi ikidir. Peki sevgili arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Buraya kadar bir tekrar edelim isterseniz. Eksi yedi artı sekiz artı bir oldu. Eksiyi aynen yazdım ve mutlak değerden dışarı artı iki olarak çıkardım ki sonucum bir eksi iki olur. Yani büyük sayı eksi, pardon küçük sayı eksi büyük sayı. Şuraya yazıyorum. Küçük eksi büyük. Tabii ki küçükten büyük çıkmaz. Borçlanmam gerekiyor. Evet. Yani negatif olmak durumundayım. Küçük eksi büyük. Evet, ne olacaktır? Eksi bir. Hocam ben böyle yapmak istemiyorum. Şöyle yapabilir miyim? bir artı eksi iki yazarım. Bu da eksi bir olur. Evet sevgili arkadaşım, mümkündür. Sonucumuz eksi bir olur. İstediğiniz yerden yapın. İsterseniz küçük eksi büyükten, isterseniz bir artı eksi ikiden yapabilirsiniz. Peki sevgili arkadaşlar, sayı doğrusunda toplama işlemi biraz daha pekişsin diye bir iki örnek daha yazdım. Kontrol edelim. Evet, hep beraber bir bakalım. Şimdi ilk etapta sıfırdan dörde gitmiş sevgili arkadaşlar. O zaman artı dört artı. Devam ediyorum. Bu defa bir geri dönüş var. Evet, negatif yönde, o zaman eksi altı diyorum. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle tamamlarsam sonucum eksi iki olur. Sıra geldi. Evet, bir sonraki sayı doğruma. Bir sonraki sayı doğrumda sevgili arkadaşlar. Şimdi üç tane sayım var. Ama nereden başlamalıyım? Hangisini yazmalıyım? Sevgili arkadaşım, önce bakın şu tarafa doğru bir geliş var. Yani eksi üç artı devam ediyorum. Bu defa geri dönmüş. Kaç basamak geri dönmüş? Yani kaç adım daha doğrusu? Artı dörtlük bir geniş geri dönüş var.
Ve sonra sevgili arkadaşım akabinde iki de buradan var olur. Artı iki. İşlemimi yapacak olursam sevgili arkadaşım. Evet, önce hocam şu ikisini yapabilir miyim? Genellikle artıları yapmak bana daha kolay geliyor diyen olabilir. Doğrudur. O zaman bunu aynen yazıyorum. Artı altı diyorum. dört, iki daha altı. Evet, şöyle yapayım. O halde sonucum artı üç olacaktır ki sayı doğrusunda göstermek istersem zaten şöyle tamamlayabilirim sayı doğrusundaki gösterimi. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar sayı doğrusunda toplama işlemiyle sayma pullarıyla toplama ve çıkarma işlemini gördük. Şimdi sıra tam sayılarda toplama ve çıkarma işleminin özelliklerinde. Hadi gelin hep beraber özelliklere bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, tam sayılarda toplama ve çıkarma işleminin özelliklerindeyiz. Şimdi birinci özelliğimiz değişme özelliği. Aslında nedir değişme özelliği? Şudur, yani genel mantığı nedir? Toplanan sayılar yer değiştirdiğinde şayet toplam değişmiyorsa demek ki orada bir değişme özelliği vardır. Ne demek istiyoruz? Onu biraz daha açalım. Örneğin artı beş artı eksi iki. Bakalım. Bir de bunun yer değiştirmiş haline bakalım. Toplanan sayıların yer değiştirmiş haline. Şimdi artı beş artı eksi iki dersem sonucum artı üç olacaktır. Artısını yazmama gerek yok. Eksi iki artı beş dersem sevgili arkadaşım bu da üç olacaktır. Sonucu değişmediğinden dolayı toplama işleminde değişme özelliği vardır diyebiliriz. O halde şöyle yazacağım. Toplama ve çıkarma. Toplama da var. Birazdan çıkarmaya bakacağız. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle yapalım. Örneğin beş eksi üç diyelim ve üç eksi beş diyelim. Evet, bakın beşten üç çıkarırsam iki. üç eksi beş küçükten büyük çıkıyor. O zaman borçlanması gerek eksi iki. Ne oldu? Sonucum değiştiğinden dolayı çıkarma işleminde değişim özelliği yoktur diyoruz. Ve sıra geldi birleşme özelliğine. Şöyle geçeceğim. Birleşme özelliği. Birleşme özelliği sevgili arkadaşım. Öncelikle birleşme özelliğine bakabilmem için üç veya daha fazla sayı ile işlem yapmam gerekiyor ki bakabileyim birleşme özelliğine. Yani birleşme özelliğini, o özelliğin olup olmadığını tespit edebilmem için, arayabilmem için üç veya daha fazla sayıya ihtiyacımız var. Önce orada anlaşalım.
Ve sonrasında istediğin sayıları istediğin gruplara ayırabiliyorsan ve bu ayrım sonunda da sonucun yine değişmiyorsa o zaman senin bu işleminde birleşme özelliği vardır diyebiliriz. Peki bakalım o zaman şöyle bir örnek üzerinde görelim sevgili arkadaşım. Evet, bir örnek üzerinde görelim. Eksi iki diyelim, eksi üç ve artı dört olsun. Önce şu ikisini şöyle paranteze alacağım. Ardından şu işlemi yapacağım. Aynısını yazacağım. Ve sonra şu ikisini paranteze alacağım. Bakın istediğim gruba ayırdım. Birinci grup bu. İkisini alıyorum. İkinci grupta eksi üç ve dördü alıyorum. Şimdi işleme bakalım. Önce şu ikisini yapacağım. Eksi üç eksi beş ne olacaktır? Evet, eksi beş artı dört. Sonucum eksi bir. Sıra geldi aşağıdakine. Şimdi eksi iki işlem yapmadığım için aynen yazıyorum. Artı diyorum. Sıra burada işlem önceliği parantez içinde dört eksi üç bir olacaktır. Ve sonucum yine eksi bir olur. Değişmediğinden dolayı, sonucum aynı olduğundan dolayı başa dönüyorum. üç ve üçten fazla sayım var mı? Var. Sonuçlarım değişmiş mi? Her iki durumda da kontrol ederken hayır, değişmemiş. O yüzden birleşme özelliği vardır diyoruz. Kim için ama sevgili arkadaşım? Tabii ki toplama işlemi için vardır diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi toplama işleminde birleşme özelliğini anladık. Peki çıkarma işleminde birleşme özelliği var mıdır sevgili arkadaşım? Çıkarma işleminde birleşme özelliği yoktur. Devam ediyoruz bir elemanın tersi ile. Şimdi bir elemanın tersi derken toplama işleminden bahsedeceğim sevgili arkadaşım. Örneğin artı üçün toplama işlemine göre tersi onun zıt işaretlisidir. Yani eksi üç olur. Peki hocam eksi beşin toplama işlemine göre tersi. Bakın bir elemanın tersinde ana fikir işaretinin tersinin alınmasıdır. Eksi eksi olacaktır. O zaman o da artı beşe dönüşür diyoruz. Yani artı üçün artının tersi eksi olduğu için eksi yazdım. Eksinin tersi artı olduğu için artı yazdım. Ve bir elemanın tersinde sevgili arkadaşım artı üç tersi eksi üç, eksi beşin tersi artı beş olacaktır. Sıra geldi birim yani etkisiz elemana. Birim yani etkisiz eleman. Şimdi sevgili arkadaşım adından da anlaşılabileceği gibi etki etmeyecek bize. Peki.
Evet, şurada ufak bir şeyi geçtim ama onu sonra da değiniriz, sorun değil. Tamam, bir eleman, birim eleman için sevgili arkadaşlar etkisiz eleman, yani beni etkilemeyecek. Toplama işleminin birim yani etkisiz elemanı sıfırdır. Tabii ki toplama işleminin. Devam ediyorum o halde sevgili arkadaşlar. Eksi beş artı sıfır, eksi beş olur, etkilenmez. üç artı sıfır, üç olur. Sonuç itibariyle etkilenmez diyoruz. Peki biz burada geri dönelim. Toplama ve çıkarma için ayrı ayrı bakmak istiyorum. Şuradan toplama ve çıkarma. Bunun da toplama ve çıkarma işlemine bakacağım. Şimdi bir, bir elemanın tersi, evet, toplama işleminde vardır ama çıkarma işleminde yoktur. Birim yani etkisiz eleman sevgili arkadaşlar toplama işleminde vardır ama çıkarma işleminde yoktur. Sıra geldi sevgili arkadaşım ödüllü soruya. Bu tabloyu senin doldurmanı istiyorum. Bu tablo senin. Dersi anlattık. Özelliklere de değindik. Senden isteğim bu tabloyu bana doldurman. Toplama işleminde değişme özelliği var mıdır? Birleşme, bir elemanın tersi birim eleman. Çıkarma işleminde değişme özelliği birleşme, bir eleman tersi ve birim eleman var mıdır? Evet. Tıpkı yukarıda, yani deminki dersimizde dersin önceki kısmında işaretlediğimiz gibi istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, buraya kadar anlaşılmayan bir şey varsa lütfen bana yorum kısmına yazın. Ondan sonraki derse mutlaka değinirim. Anlaşılmayan yerin biraz daha pekişmesi için sevgili arkadaşlar. Peki dersimiz burada bitti sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.